Efendim günaydın, İnce Ayar'a hoş geldiniz. Hepinize mutlu bir cumartesi günü diliyorum ama bugün hafızalarımızda mutlu bir gün değil. Niye? 17 Ağustos 1999 depreminin saat 03.02'deki kaybettiğimiz canların arkasından yaşadığımız kaosun 20. yıl dönümü. Niye bunu söyleyerek başladım programa? Depremle ilgili bir şey mi konuşacaksın? Hayır, depremle ilgili bir şey konuşmayacağım ama bir şeyi hatırlatacağım size. Turgut Özal, başbakan olduğu dönemde, ANAP Genel Başkanı olduğu dönemde ilk gecekondu affını çıkarırken şöyle bir açıklama yapmıştı. Demişti ki, madem binaları yasalara uyduramadık, biz de yasaları binalara uydururuz. Böyle çıkmıştı Türkiye'deki ilk gecekondu affı ve arkasından ne oldu? 17 Ağustos'ta gördük, İstanbul'da en az 1000 civarında insanı kaybettik. Bugün emlak meselesini konuşacağız. Niye? Türkiye'de bir yandan kentsel dönüşüm, öbür taraftan insanlar depreme dayanıklı konut alabilsinler diye üst üste yapılan yeni açılımlar, inen faizler. Emlak almakta doğru zaman mı? Doğru emlak hangisi? Hepsini konuşacağız. Arkasından bir başka noktaya geleceğiz. Okçuluğu konuşacağız bugün. Niye okçuluğu konuşacağız? Hayatımızda bilmediğimiz aslında bir sürü anlam bizim okçuluktan. Mesela kemankeşten başlayacağız. Kepaze olmaya kadar gideceğiz. Ve 1071 Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümü için inanılmaz işler yapılıyor. Bugün onlardan söz edeceğiz. Sonra tiyatro altın çağını yaşıyorsa tabii ki Nedim Saban ve tekrar müzikle hayatımıza dönen, sevsek de kızsak da, bazen öfkelensek de, bazen aa nasıl söyledi bunu desek de hep izlediğimiz, ne yaptığına baktığımız bir isim Nihat Doğan. Hercai şarkısıyla bir pop şarkısının yeni yorumuyla hayatımıza döndü. Nihat Doğan'la sadece müziği değil, hepsini konuşacağız diyelim ve hemen başlayalım. Efendim dedik ya, şimdi konutlar bizim hepimizin hayatında hani başını sokacak bir evin olsun. Hatta aç mezarı yoktur lafı da oradan gelir. Şimdi konut piyasası son dönemin en hareketli zamanlarından bir tanesini yaşıyor. Niye? İki tane kamu bankası faizleri bir anda 0.99'a çekince bütün uzmanlar dediler ki bakın eğer ihtiyacınız varsa konut almak için doğru zaman. Peki hangi konut? Bu konuda Türkiye'de konuşmayan yetkin isimlerden bir tanesi Nilüfer Kas bizimle birlikte. Nilüfer Hanım günaydın, hoş geldiniz İnce Ayar'a.
Günaydın Özay Bey.
Şimdi hurra hücum edelim, 0.99 kredi konut alalım ama hangi konutu alalım? Şimdi yaşanacak konutla yatırım olsun diye alınan konut farklı mıdır? Konut alırken deprem özelliğinden çok biz hala şeye bakıyoruz. Bu sitenin aidatı ne kadara bakıyoruz gibi. Nedir doğru konut? Bir oradan başlayalım mı? Bir, iki, gerçekten konut almak için doğru zaman mı?
Birincisinden başlayalım. Şöyle, siz ne istiyorsunuz?
Hı hı.
Yani barınma ihtiyacı için mi istiyorsunuz?
Yatırım olsun.
Yoksa bir yaşam şekli için mi istiyorsunuz? Yani başka bir sınıf atlamak için mi istiyorsunuz?
Hı hı.
Yoksa işte ikinci bir emeklilik parası olsun, zamanında bana bir akarı olsun diye mi istiyorsunuz?
Hı hı.
Bütün bunları ayrı ayrı değerlendirmek lazım.
Eğer bir konut ihtiyacı içindeyseniz bu zaman doğru zaman. Neden doğru zaman? Bir kere 2 senedir hiç konut kredi faizleri bu kadar düşmedi.
Şu anda çok iyi bir yerde.
0,99, çünkü geçen yıllarda mesela geçen yıl 0,98'lere düştü ama belirli projelerde. Şimdi isterseniz ikinci el, istediğiniz yerde, Türkiye'nin herhangi bir yerinde istediğiniz konutu alma şansınız var. O yüzden doğru zaman. İkinci bir doğru zamanı getiren nokta da şu: fiyatlar düştü. Niye düştü derseniz son 2 yılda emlak sektörünü biliyorsunuz.
Evet.
Gerçekten bir duvara toslayış var. Bu duvara karşı karşıya gelince doğal olarak satıcılar işte 2015-2016'da acaba emlak balonu mu var dediğimiz noktadan %40, 45 hatta 50'lere kadar bir iniş var.
Doğru yere mi geldi fiyatlar yoksa gerektiğinden ucuz mu şu anda?
Doğru yere geldi. Doğru, yok yok. Doğru yere geldi ama maliyetin, yani artık kar diye bir şey kalmadı.
Doğru yere geldi. Anladım. Yani kafa kafaya da olsa
Maliyetine satılıyor. Kafa kafaya geldi. O yüzden tüketici için iyi.
tüketici için iyi bir şey.
Şöyle, eğer kirada oturuyorsanız ve gerçekten hayatınızda bir eviniz olsun istiyorsanız, bankada size kredi veriyorsa ve istediğiniz ev orada, çünkü birçok alıcı takip ediyor istediği evi. Ne yapıyor? Diyor ki benim işte istediğim ev işte bir sitedeyse ya da o mahalledeyse dün diyor 800 bin liraydı. Bugün 500 bin liraya, 600 bin liraya düştü. İyi, bu kadar faizler de düştü. Bir de çok önemli bir nokta var. Bugüne kadar Türkiye'de faizlerin ödenme süresi 120 aydı. Yani 10 yılda tamamlanıyordu. Şimdi 180 aya çıkarttılar. Yani mortgage'ın ciddi anlamda bir uygulanışını görüyoruz.
Aslında ya böyle baktığın zaman kira vereceğinize o parayı verin ve gidin evinize alın.
15. yılın sonunda evet
Peki şöyle söyleyeyim. Şimdi mesela şöyle bir hale geldi mesele. Konut fiyatları geri gidiyor. Kira fiyatlarında bir ara çok düşmüştü.
yükseliş.
Şimdi yükseliyor. Şimdi kira çarpanı diye bir şey var. Bir kira çarpanı dediğimiz 21 yıl mıdır doğrusu?
Şöyle, her yer için farklı.
Nedir kira çarpanı?
Mesela Kadıköy'de Bağdat Caddesi'nde alıyorsanız bir konutun geri dönüş süresi 30-35 yıla varıyor.
35 yıllık kira bedeli konutu satın aldığınız bedel eşittir gibi mi hesap etmek lazım?
Ama onu çok doğru değil. Neden Özay Bey biliyor musunuz doğru değil? Çünkü bu amortisman süresini sadece kira çarpanıyla değerlendirirseniz yanlış. Bir de konutun kendi değerlemesi var. Yani sonuçta her yıl konut kendi kendine yüzde en az 10-15 artıyor. Şimdi onunla baktığınız zaman hem konutun kendi değeri artı kira çarpanı, bir de kira olduğu yerde kalmıyor.
Anladım. O da yükseliyor.
O da yükseliyor. Şu anda geldiğimiz noktada %19-20 kira artış var. Tamam, bunu uyguluyorlar mı? Uygulamıyorlar ama böyle bir gerçek de var. O yüzden o kira çarpanlarına çok takılmamak lazım ama genel itibariyle hesap onun üzerinden yapılıyor.
Peki şimdi ben bir ev beğendim. Evi almaya gittim. Neye dikkat edeceğim? Bizim ezberlediğimiz şeyler vardır. Pencereler küçük olsun, ısıtması kolay olsun. Ev işte kuzeyden rüzgar alırsa üşürsün. Binanın yalıtımına bak, zaten depreme dayanıklı olsun.
Ya, o zaten bugün 17 Ağustos demek ki bu ülke bir şey felaket yaşadı ve doğal olarak da önce canımızı koruyacak konutlarda yaşamalıyız.
Gibi. Neye bakılır ev alınırken?
Şimdi deprem kuşağı her yerde, yani Türkiye'nin birçok noktası deprem kuşağında yer alıyorsa ne yapacağız? Depreme dayanıklı. Yani özellikle deprem yönetmeliğine uygun olarak yapılan konutlara gideceğiz.
Şimdi mecbur öyle yapıyorlar diye düşünüyoruz değil mi?
Ve öyle tabii ki çok denetimler çok sıklaştı. Yani mecbur öyle yapıyorlar ötesi. Sonuçta insanların vicdanları var. Bir şekilde o tecrübeyi tekrar yaşamak istemiyorlar.
Aynen öyle.
Birçoğu da yaptığı konutlara bir şey, kendi yakınını, mahallesini. Çünkü bir müteahhit tek bir yeri yapıp geçip gitmiyor.
Aynen öyle.
O mahallede, o yerde başka binalarda yapıyor. O nedenle öncelikle bir deprem yönetmeliğine uygun sağlam konut olmalı. İkincisi mümkünse kat irtifakı ve kat mülkiyeti olmalı. Bu ne getiriyor biliyor musunuz? Aslında kat irtifakı dediğimiz şey o deprem yönetmeliğine ne kadar uyulduğunu, yani yasal olarak nasıl yapıldığının bir karşılığı demektir.
Peki mesela orada şeyi soralım mı? Gıcık olur mu müteahhitler bize? Ya istinat duvarı var mı bunun? Kod farkı varsa çünkü hani depremde istinat duvarı çok önemlidir derler ya.
Hı hı. Soracaksınız. Her şeyi soracaksınız.
Soracaksınız değil mi? Tamam.
Yani mesela bazen o kadar insan mecbur kalıyor ki gidiyor, beğeniyor. Sonra yaşamaya başladığı zaman eksiklerini görüyor. İşte balkonunun küçük olduğunu görüyor, mutfağında dönecek yeri olmadığını görüyor, dolaplarının yetersiz olduğunu görüyor. Bu tecrübeyle sabitleniyor fakat o zaman da iş işten geçmiş oluyor.
Aynen.
Yani bir defada ev alınmaz. Gitsinler, gelsinler, kafalarında bir otursunlar, üstüne yatsınlar ama yasal çerçevede olan şeyler alsınlar. Bir kere kredi zaten sadece irtifak ve iskanlı binalara veriliyor. Yani arsa tapulu, eskiden hisse paylı olan yerler vardı ya, apartmanda hisseniz var ama hangi daire sizin belli değil.
Aynen öyle. Belli değil. Belli değil.
O yüzden bunlara çok çok dikkat etsinler. Tabii son dönemde çok üzerine haciz konulan, ipotek konulan konutlar var. Bir de yasal olarak bunları da araştırsınlar.
Yani tapuyu sonra alırım işi yapmamak gerekiyor. Peki bir şey söyleyeceğim. Ev satmak için doğru zaman mı şimdi?
Ev satmak için doğru zaman değil. Şimdi Özay Bey şöyle bir şey var.
Çünkü burada o zaman böyle bir garip durum oluyor.
Ya
Ama o zaman konut stoğunu eriteceğiz değil mi? Çok mu konut stoğumuz var?
çok konut stoğumuz var. 2 milyonun üzerinde konut stoğumuz var ve bunun %40'ı İstanbul'da. Şimdi gayrimenkulde iki tarafın aynı anda mutlu olduğu bir dönem olmaz. Ya satıcı mutludur ya alıcı mutludur.
Ya alıcı mutludur. Ha.
Yani birlikte baharı yaşanılan bir dönem olmaz. Biri kışı yaşar, biri yazı yaşar.
Anladım. Anladım.
2015'te yazı yaşayanlar satıcıydı. Bugün yazı yaşayanlar alıcı.
Alıcılar. Ama 800 bin konut dedik.
O yüzden
Az buz bir rakam değil aslında.
2 milyonun üzerinde stok.
Türkiye geneli İstanbul 800 bin.
İstanbul'da 800 bin, az buz değil tabii ki.
Çok, çok ciddi bir rakam.
Ama Bir noktayı daha bu çok çok önemli. Şimdi mesela birçok kişi ev alacaklar. Ya diyor ki bu biraz daha düşer düşer. Bugüne kadar düştü, bundan sonra da düşer. Şunu kaçırmasınlar lütfen. Bu stoklar tamamlandığı zaman, yani bittiği zaman, çünkü bunlar geçmişte yapılan, maliyetlerin düşük olduğu zaman yapılan konutlar. Bittiği zaman artık bu rakamlardan olmayacak. İnşaat maliyetlerine, işçi maliyetlerine %60-70 zam geldi.
İşçilik maliyeti tabii canım.
Yani bugün 300'e satılan yer yarın 450-500 bin lira olacak.
Ya şimdi onu da akılda tutmak lazım. Peki bir şey sorayım. Şimdi bizde şöyle bir lüks konut, marka konut işi var. Nedir işte sitenin güvenliği var, biraz yeşil alanı var, kapalı açık yüzme havuzu var. Bir tane doğum günü kutlanan sosyal yeri var, sineması var falan filan. Ama 2000 lira, 2500 lira civarında aidat ödenen siteler de biliyor.
Kira öder gibi.
Nedir lüks konut Allah'ınız aşkına? Ben bunu çok merak ediyorum.
Lüks konut farklı bir segment. Bir kere isteyeni farklı. Orada sadece dört duvar vermiyorsunuz. Orada bir sosyal yaşam veriyorsunuz. Orada satın alacağı, yani fiyatın içinde komşular da dahil. Yani kimler olduğu da dahil. Bir yaşam şeklini, bir konforu, bir lüksü satın alıyor aslında alacak olan. Orada o yüzden de doğal olarak verdiği o sosyal donatılar nedeniyle de belirli bir maliyetleri oluyor. O maliyetler karşılığında da sizden aidat istiyor. Siz bugün 2000 lira dediniz. Ben öyle yerler biliyorum ki kira bedeli mesela 20 bin lira, aidatı 10 bin lira.
Aidat 10 bin lira.
Aidat 10 bin lira.
Çok iyiymiş. Çok dar olduğu için biz geçelim, <laughs> geneli konuşmaya devam edelim. Peki yabancılara konut satışı meselesi. Şimdi bir hani Türkiye çok ucuza vatandaşlık dağıtılıyor dedi ama aslında her alan hemen de vatandaş olmuyor. Aslında bir prosedürü süren bir şey var.
Tabii tabii. Uzun sürüyor, aylar sürüyor.
Nasıl gidiyor yabancılara satış şu anda?
İyi gidiyor.
Hareketlendirdi mi piyasayı?
Şöyle 2015'ten itibaren Özay Bey aslında yabancılara satışta böyle bir yükseliş, bir trend vardı. Tabii ki bu 1 milyon dolardan 250 bin dolara inmesi vatandaşlığın bir kere o sektörü bir hızlandırdı. İkincisi de gerçekten yabancılar da en az Türkler kadar Türkiye'deki konut sektörünü ve konut piyasasının rakamlarını çok iyi takip ediyorlar.
Gayet iyi biliyorlar.
İnan her yerin üstüne onlar da ilgilerini gösteriyorlar.
Peki şimdi şöyle midir? Bir apartmanla işte atıyorum 600 daireli, 800 daireli site. Şimdi adam 3 tane yüzme havuzu koyuyor ama hani metrekareye herkes aynı anda girse iki adım atabileceğin yerler.
Mümkün değil.
Şimdi biraz buraya doğru mu? Apartman devri mi bitiyor Türkiye'de, öyle sorayım, ya da İstanbul'da?
Yani sitelere daha yoğun ilgi olduğunu söylüyorsunuz değil mi?
Evet.
Şöyle orada tabii ki insanlar çok yoğun çalışıyorlar ve evlerine gittikleri zaman tekrar dışarı gidip de bir spor yapayım, işte havuz için ayrı bir para ödeyeyim, başka bir şey yapayım istemiyorlar. Evlerine geldikleri zaman hepsini aynı çevre içerisinde, aynı duvar içerisinde bulmak istiyorlar. Doğal olarak site yaşamı onlara hızlı ve daha kolay bir yaşam sunuyor. O nedenle oraya doğru gidiyor. Ama mahalleden yok, hayır.
Peki bitiriyor mu apartman? Apartman kültürünü, hoş biz
Çok Mahalleyi özellikle özleyen, işte o sokaklarda yaşamak isteyen, bireysel yaşamak isteyenler de çoğunlukta.
Peki iki sorum daha var size.
Tamam.
Bir, şöyle bir şey var bizde. Emlak yakınından mesela böyle bir metro geçti, bir şey geçti, bize emlak fiyatı yükseliyor. Komik bir şey, yeşil azaldı. Mesela Avrupa'da yeşil arttıkça, Amerika'da öyle değil mi?
Evet.
Emlak vergileri yükselir.
Onlar fiyat artar. Evet.
Bizde mesela emlak fiyatı yakınında ulaşım varsa çok artıyor.
Hı hı.
Şimdi mesela bir yer alırken şeye mi bakmak lazım? Büyükşehir'e telefon açıp ya metroyu nereden geçireceksiniz ona göre ev alacağım desem zaten belli aslında nereden geçeceği de.
2 yıl önce Havaray diye bir haber çıktı.
Evet.
Havaray dediler, İstanbul'a geliyor. Havaray'ın geçeceği noktalar şunlar, şunlar, şunlar dediler. Emlak fiyatları %15 arttı.
Öyle mi? Yani lafına artıyor.
Öyle. Lafına artıyor çünkü İstanbul'un en büyük sorunu ulaşımsa ulaşım sorununu çözecek böyle toplu taşıma, evet, her yer değerleniyor demektir.
Ulaşım aksındaki her yer. Peki pazarlık. Şimdi ilanlara bakıyoruz, hep son fiyat, son fiyat, son fiyat denilir. Şimdi herkes de genellikle emlak sektörünün bir etrafından dolaşmaya çalışır.
Hı hı.
Yani bu bilmediğimiz bir şey değil, yeni bir şey de değil.
Öyledir.
Şey midir? Pazarlık hakikaten hani olmazsa olmaz mıdır? Ev alırken yapacaksınız.
Pazarlık yapacaksınız. Yapacaksınız.
Kimle? Ev sahibiyle mi, emlakçıyla mı?
Şöyle bana göre bir danışman kullanmak her zaman gayrimenkul danışmanlarına verilen hizmet bedeli çok gibi görünür ama asla değildir. Şöyle bir örnek vereyim. Siz, ben satıcıyım, siz alıcısınız. Bana bir teklif sundunuz. 1 milyonluk yer için 800 bin lira teklif sundunuz.
Hı hı.
Ben de hayır dedim. Şimdi sizin tekrar bana 900 bin lira sunma imkanınız var mı? Sunarsanız ben 1 milyonda diretirim. Çünkü sizin oradaki isteğinizi görürüm, değil mi?
Hı hı.
Ama bir danışman kullanırsanız aradaki o makası daraltacak çeşitli atraksiyonlar olacaktır. Yani oradaki iletişimi kopartmadan.
İki tarafı da kazandım dedirtecek duyguya.
Evet. Zaten bu işin en güzel anahtar noktası şu. İş bittikten sonra tapuda alıcı çok iyi bir rakama aldım, satıcı da valla bundan daha iyi rakama satamazdım duygusunu yaşamalı. Çünkü bu duygu insanları mutlu eder.
Vallahi söyleyeyim Nilüfer Hanım, iyi bir şeymiş bunun olabilmesi ama biz sadece İstanbul üzerinden konuşuyoruz emlak. Mesela şimdi Ege'de villa fiyatları, Bodrum'a bakıyorsunuz başka bir şey falan.
Çok artan yerler var. Tabii tabii.
Son soru demiştim ama şimdi mesela yok şu
Sorun sorun. Çünkü herkesin merak, gayrimenkul herkesin bir şekilde dokunduğu yer.
İstanbul-İzmir otoyolunun İzmir'deki gayrimenkul fiyatlarını arttıracağını daha bir hafta önce dinledim.
Herkes söylüyor. Tabii.
Hani İzmir'deki bir emlak uzmanından dinledim. Dedi ki acayip arttıracak fiyatları.
Ya çünkü ulaşımı kısalttığınız zaman sonuçta insanlar ne yapıyorlar? Bir yerden bir yere daha kolay, daha hızlı ulaşım sağlandığı anda orada ayrı bir yatırım düşünüyor. Çünkü biz bugün sadece birinci elde kendi oturacakları yeri konuştuk ama Türkiye'de çok ciddi bir yatırım var.
Doğru.
Yani 20 milyon hane varsa işte 100 milyon tapu var mesela. O yüzden aradaki diğer kalanların çoğunluğu tamamen yatırım için alınan yerler.
Ha, o yatırım meselesinde unutmamak lazım. Vallahi şunu söyleyeyim.
Hani insanlar başlarını sokabilecek bir ev alsınlar ve böyle yaşasınlar diyor. Peki mesela İstanbul kuzeye doğru gelişiyor. Hani bunu biliyoruz ama dayandı artık bir yere doğru dayandı.
Hı hı hı. Dışarıya doğru hep, evet.
Şimdi bu saatten sonra belki şey bir daha hani güney aksı bir daha Eminönü tarafları falan kentsel dönüşüm vesaire canlanacak.
Hı hı.
Mesela ev almak için o şeye bakmak lazım. Mesela ev alırken bugünkü yatırım şartlarını mı düşüneceğim? 5 yıl sonra 10 yıl sonraki şartlarımı.
Yani bugünkü ihtiyacınızı göreceksiniz ama bir sonraki aşamada, yani aldığınız evi satmak isterseniz 5 yıl sonra ne olacağını mutlaka bir böyle bir vizyoner bir bakışla baksınlar. Çünkü hayatın ne getireceği belli olmuyor. Bazen satmak durumunda kalıyorsunuz. Bazen sadece ihtiyaçtan dolayı değil, evinizi büyütmek istiyorsunuz, başka bir yere geçmek istiyorsunuz.
Aynen.
Kolay aldığınızı kolay satabileceğiniz yerler olsun.
Bu şey gibi, araba gibi, hani arabayı ertesi günü anahtarını versem parayı alırım dersiniz bazı markalarda.
Evet, ertesi gün. Evet, aynen öyle.
Emlakta da böyle yani.
Doktordan araba gibi bu şekilde anladınız.
Ben meseleyi şimdi gayet iyi anladım.
<laughs>
Peki Nilüfer Hanım şöyle söyleyeyim. Bir de yurt dışından biz çok fazla emlak alıyoruz.
Çünkü şöyle, vatandaşlık, bir de genci olanlar sonuçta bir şekilde bir ayağının yurt dışında olmasını istiyor.
Vatandaşlık alacağız ümidiyle.
Özellikle eğitim konusunda, çünkü orada bir ikametgahı olursa oradaki eğitim konularından daha kolay yararlanabiliyor.
Hı hı. Daha da ucuza faydalanıyor.
Bu birazcık da gençleri olanların tercih ettiği bir nokta.
Ha, o yüzden de hani şey ama vallahi en son aldığım bilgiyi söyleyeyim size.
Yurt dışına gidiyorlar.
Karadağ'da işte 50 kişi bir tapu alıp oturma izni alıyormuş.
Hı hı. Onlar.
Şimdi Karadağ demiş ki tapu bir kişi üzerine olur.
Kesinlikle.
Onun sadece yakın çevresi bakabilir. Ondan başka kimse alamaz.
Evet.
Yani bu emlak işi bütün dünyada aynı galiba.
Bütün dünyada aynı. Her zaman emlakın trendinin bittiği bir dönem olmadı. Şöyle, hayatın olan akışı içerisinde inişler çıkışlar vardır ya. İşte emlakın şu anda indiği dönem ama çok hızlı yükselecektir önümüzdeki günlerde.
Yani ona göre aldınız aldınız.
Herkes,
Şu son 800 bin gibi bir şeye geliyor dayanıyor aslında.
yok yok, herkes kendi hesabını kendi yapsın. Buna genel reçete vermek çok yanlış olur. O yüzden de herkes kendi hesabını yapsın. Doğru zaman ve doğru yerse harekete geçsin.
Ama bir evi gidin, aa bunu çok beğendim hemen alayım. Bir de şeydir, strateji var değil mi? Böyle çok beğendiğinizi göstermeyin.
Tabii.
Burası güzel değil falan yapın değil mi? Ev sahibinin moralini bozmak için.
Ya o şey, ayak oyunları oluyor. O kadara gerek yok yani ona.
Herkes öğrendi onu değil mi?
Gerçekten istiyorsanız şartlarınızı net olarak koymakta fayda var.
Bir de herkes öğrendi zaten işin o kısmını.
Evet.
Onu da aklımıza bulunsun. Nilüfer Hanım çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.